Şiddet ne yazık ki son günlerde sıkça duyduğumuz bir kavram haline gelmiştir. Normalleştiremeyeceğimiz, normalleştirmesini asla kabul edemeyeceğimiz şiddet bir eylem olarak kimi zaman bir çocuğu, kimi zaman bir kadını, bir hayvanı, bir çiçeği ya da bir ağacı özne haline getirmiştir. Yapılan araştırmalar özellikle şiddetin yaşandığı ailelerde eğitimsizliğin, psikiyatrik bozuklukların, madde kullanımının, ebeveynlik rollerinin doğru anlaşılmamasının, ilgisiz, reddeden ya da aşırı baskıcı veya mükemmelliyetçi aile tutumlarının önemli rolü olduğunu vurgulamaktadır. Çocuklarımıza aslında ilk olarak merhamet, saygı, sevgi, hoşgörü gibi bizi biz yapan değerleri öğretmemiz gerekirken sanırım bir yerlerde yanlış yapıyoruz. Çocuklarımıza dünyada ancak başarılı ve güçlü olurlarsa var olabileceklerini öğretip temel insani değerlerimizi göz ardı ediyoruz. Öncelikle ebeveynlerin ve aslında toplumdaki her bir bireyin şiddetin önüne geçmek ve olası yıkıcı etkilerini en aza indirmek için erken yaşlardan itibaren çocukları iyi birer insan olarak yetiştirmeyi amaç edinmeleri gerekmektedir. Ne yazık ki şiddet öğrenilen ve tekrarlı bir eylemdir. Çocukluğunda şiddete maruz kalan bireyler sonrasında diğer insanlarla olan etkileşimlerinde kendilerini ifade edebilmek için şiddeti araç olarak kullanabilmektedir. Bu nedenle çocuklarımıza şiddeti bir araç olarak kullanmadan kendilerini ifade edebilmenin yollarını öğretmek zorundayız. Bunu da biz yetişkinler şiddete başvurmadan kendimizi ifade ederek yapabiliriz. Yüzyıllardır var olan şiddet olgusunun gün geçtikçe güçlenerek toplumsal yaşamda bu denli yer edinmesinin temel etkenleri arasında kitle iletişim araçları gelmektedir. Aile dinamiğinin bozulmasının, aile içi ilişkilerin sarsılmasının, toplumun temel değerlerinin yavaş yavaş yok olmasının nedenleri arasında alan denetimsiz medya ve dijital medya içeriklerine maruz kalmak, şiddetin öğrenilmesi ve tekrar edilmesinin başlıca nedenleri arasında yer almaktadır. Günümüzde biz anne babalar çocuklara yetişemediğimizi düşünüp dijital araç gereçleri onların ebeveyni haline getirmeye başladık. İyi bir dijital medya okuryazarı olarak çocuklarımızın dijital mecralarda neye maruz kaldığını kontrol etmek tüm anne ve babaların temel görevidir. Daha bebeklikten itibaren çocuklarımızın elinde birer oyuncak gibi kullandıkları telefonlarda, tabletlerde neyle karşılaştıklarını bilmek, bunları kontrol etmek, izledikleri içeriklerin neler olabileceğini, psikososyal sorunları tanıyabilecek kadar dijital ebeveyn olmamız gerekir. Aynı zamanda medyada yayınlanan içeriklerin hazırlanan taraf hazırlayanlar tarafından çocuklar açısından doğuracağı olumsuz sonuçlar konusunda hassas olmaları gerekmektedir. Bu noktada ilgili kurum ve kuruluşların denetleyicilik rolünü daha hassas bir biçimde yerine getirmeleri sorunun çözümü açısından çok önemlidir.
Geçen yılın TÜİK verilerine göre yirmi dokuz bin çocuk çeşitli şiddet türlerine maruz kalmıştır. Bilimsel veriler ise bu rakamın gerçekleşen vakaların sadece yüzde on beşini yansıttığı ve bu rakamların buzdağının görünen kısmı olduğunu ortaya koymaktadır. iki bin yirmi dört yılının ilk yarısında yalnızca haberlere konu olan iki yüz beş kadın şiddet mağduru hayatını kaybetmiştir. Görünen o ki şiddetin yalnızca adı değişmiştir. Dün Gül Dünya'ydı, Münevver'di, Özgecan'dı, Leyla'ydı. Bugün ise Ayşenur, İkbal, Narin, Sıla. Şiddetin önlenmesi sadece bireysel tedavi, rehabilitasyon ve cezalandırma ile olmaz. Şiddetin önlenmesi konusunda kanunların yeniden düzenlenerek koruyucu tedbirlerin en üst düzeye getirilmesi ve cezaların caydırıcılığının ciddi anlamda artırılması gerekmektedir. Toplumun bir ferdi olarak bizler de üzerimize düşenleri yapmalı, yakın çevremizden başlayarak çocuklarımızı, gençlerimizi korumalı ve şiddetle mücadele konusunda farkındalık oluşturmalıyız. Bizler S T K'lar olarak şiddetin hiçbir türünü kabul etmeyecek ve şiddetin önlenebilmesi için, yaşanmış şiddet hikayelerinin, hikayelerinin tekrarlanmaması için, güvenli bir geleceğin inşa edilmesi için elimizden geleni yapacağız. Daha yaşanılır bir toplum için şiddetin her türüne karşı gücümüzün yettiğince mücadele edeceğiz.